Tabii evet.
Hocam,
Az daha ortalayalım.
Hocam güzel bir galibiyet. Son dakika. Oyun gitti geldi. Ama usta ayaklar sahneye çıktı.
Az daha ortalar mıyız şöyle?
Neler söyleyeceksiniz hocam?
Yani dediğim gibi Zor bir maçtı.
Sesi biraz daha şöyle yaklaşalım hocam.
Zor olacağını bekliyorduk zaten. Biraz oyun içerisinde beklemediğimiz anlarda sakatlıklarımız oldu ama giren oyuncularımız da oyun düzenimiz içerisinde kalıp bir tepki vermeye çalıştılar. Ankara Demir takımı da iyi bir takımdı.
Evet.
Yani Onlar da bekliyorduk gerçekten.
Bekliyor muydunuz hocam bunu?
Çünkü maçlarını seyrediyoruz.
Hı hı.
Ben bizzat kendim 3 tane maçlarını seyrettim. Analiz ekibimiz de zaten sürekli seyrediyor. Beklediğimiz dışında bir takım bulmadık. Ama 2-0'dan sonra yani arka arkaya gelen goller Biraz bir şok etkisi oluşturdu ama ikinci yarıya yeniden başladık.
Biraz şok oldu.
Yeniden bir mücadele yaptık. Kazandık. Kazanmak çok güzel bir şey. Yolumuza devam edeceğiz.
Evet. Ama Aksaray'da şampiyonluğa giderken böyle maçları kazanmak zorunda.
Yani öyle tabii.
Değil mi?
Öyle.
Yani.
Aynen.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Hocam yediğimiz gollerde zeminin azizliği var mıydı?
Başarılar. Çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyenler.
Evet Şafak Bey, bir de sizden
Evet.